Evet. Şimdi biz Hamza'yla arabalarımızı yarıştırıyoruz. Şimdi siyah araba mı geçecek, mavi araba mı? Hangisi geçecek Hamza?
Mavi.
Mavi mi? Evet, Hamza'nın favorisi mavi. Benim favorimse siyah. Bakalım hangisi? 1, 2, 3. Başla. Oo, siyah araba fark attı. Gel. Evet, şimdi yeni bir yarış başlıyor. Bu sefer de sarı arabayla kırmızı arabayı yarıştıracağız. Evet. Geliyorlar. 1, 2, 3. Başla.
Bu.
Hangisi? Evet. Hamza'nın arabası kazandı. Şimdi yine siyahla mavi yarışıyor.
Bu bu diyecek.
Evet. Tabii ki siyah geçecek. Evet. Maviye fark attı. Durduralım. Evet. Ver bakayım. Oo. Tamam Hamza, çekil. Biraz da ben oynamak istiyorum. Evet Hamza. Bak şimdi. Tutma. Tutma, neden tutuyorsun? Bırak gitsin. Evet. Evet, ben gidiyorum. Evet, kamyonuma bineyim. Şu anda yolda Antalya'ya doğru gidiyorum. Palmiye ağaçlarının yanında. Evet, gidiyoruz şu anda. Aa, bir ördek düşmüş yolumuza. Bakalım. Evet, yavru ördek yaralanmış. Hemen ambulans arayacağız. Ona tedavi edecekler. Aa, burada bir tane dinozor varmış. Çok fantastik bir yer. Evet, kamyonla seyahatimize devam ediyoruz.
Bilmiyorum.
Neden gitmiyorsun sen? Önüne yumurta mı çıkmış senin?
Bak bu.
Aa evet, elini kaldır böyle. Kaldır. Evet, yumurtayı da alalım. Devam et.
Oh no.
Evet, Hamza şu anda sağa sola çarparak gidiyor. Evet, önüne takip et. Konvoy yapıyoruz seninle. Düt düt düt. Düt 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 düt. Oo evet, arkadan biri bana vuruyor. Ama beni hala yakalayamadı. Yolları mahvettik. Evet. Oo. Hop. Evet, benzin almak istiyorum.
Baba da benim.
Şurada kalsın.
Baba da benim.
Evet, gel hadi buradan. Bu tarafa dön. Oo evet.
Aa, yardım edeyim ben sana. Ah evet, seni kurtardım.
Gel. Çok sevmiyorum. Yardım et. Yardım et. Yardım et. Dedeniz düşmüyor. Yardım et. Yardım et.
Basacağız. Genellikle deste açarken böyle ne bileyim kuantum çıkar ama hangi silah çıkar? Kaybana çıkar, Allah davul etsin deriz. Hep bu silah böyle bir söveriz işte.